Kaşların, gözlerin beni yakıyor. Bildiğim tüm yollar sana çıkıyor. Kaşların, gözlerin beni yakıyor. Bildiğim tüm yollar sana çıkıyor. Belalı gözlerin sevda kokuyor. Ölürüm yoluna doğu gelini. Belalı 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 gözlerin sevda kokuyor. Ölürüm yoluna doğu gelini. Gelini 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 doğu gelini. Sarmadan ölmem o ince belini. Sarmadan ölmem o ince belini. Gelini gelini doğu gelini. Sarmadan ölmem o ince belini. Sarmadan ölmem o ince belini.